Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Çok yoğundur. O yüzden çok fazla kullanırsanız
Yarın şerefine korku asansörü çekiyoruz.
Ben ballı böreği mi aldım şimdi?
Ben bunu şimdi pişiriyorum.
Ay!
Yarım pişiriyorum.
Emir, sumak ekşisi. Bu normalde öyle dükkanlardan bulacağın sumak ekşisi sosu gibi değildir. Çok yoğundur. O yüzden mutlaka tadına bakın.
<laughs>
Ne kadar ekleyeceğiniz yemeği iyi yapar veya kötü yapar.
Bize bayağı bir bilgi geldi bu konuda.
Arkadaşlar 3, 2, 1, 0.
Haftanın son takım oyunu.
Oh.
Hoş geldiniz.
Oha. Buna bak. Yiyorduk değil mi?
Bu gecenin sonunda MasterChef Türkiye bir arkadaşımız daha maalesef veda edecek arkadaşlar.
Ya. <gasps>
Eray ve ben varım takımda.
Oh my god.
Gelecek insan ayaklarını Türkiye'ye çözüye çözüye gelir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar gördünüz.
Ben buraya şampiyon olmak için geldim.
Slenderman çıktı, öldürdü bizi.
Bu mücadelede yakışan menü seçtik sizlere. Karadeniz.
Ödüm koptu.
Bugün Karadeniz bölgesi yapıyoruz.
Oğlum çocuk. Çıkma lan.
İçine ince bir şey sokup yapıyorlar ya. Kalem gibi böyle. Sessiz konuşursan.
Eleme gecesindeyiz bu gece. Eleme gecesi. Karşı takımdan şimdiden yanımıza gelecek kişiye geçmiş olsun diyorum.
6, 5. Gergin
Yemek yapın, kavgayı bırakın.
Allah aşkına şunu tadına bakın, bir kork çünkü bu. Allah aşkına tadı nasıl ya?
gerilim duranlar. Oo, testere, testere,
Sende bir tane kolun var ya.
Ne oldu Ebru, dolduramadın mı?
testere amacı.
Göremedim.
Hakim olduğum konularda yemek bekledim aslında Karadeniz ismini duyunca.
Ay! Hayır, hayır, öldürme beni.
Veda edecek.
Bir saniye, bir saniye.
Yüzüne testereler girsin inşallah.
Yani sonra beni aldım. Yemek iptal şefim. Şimdi bunu ben mi yiyeceğim yoksa yemeğe çıktığım diğer kişi mi yiyecek?
Hadi gel.
Dönüşü olmayan yer derler ya, burası orası işte şu anda.
Buraya geldikleri zaman bıçak tutmaya yürekleri yetmeyecek insanlar var.
Testere, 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 testere,
MasterChef Türkiye'ye veda eden yarışmacımız
MasterChef bu akşam TV8'de.
testere, testere. Ah, düştüm. Kaldırın beni, kaldırın beni.
Peros'un sunduğu MasterChef devam edecek.
Allah razı olsun. 2, 1. Michael Myers.
Bakırsel'de pırlanta fırsat demek. Pırlanta su perisi bileklik sadece 2690 lira.
Michael Myers. That's why.
Bazı şeyler değişmez. Mesela o karışık IBAN numaraları var ya, illa yanlış gönderen çıkar.
Alo.
Değişmez. Tam acil para göndereceksin, EFT saati geçmiştir.
Michael Myers nerede? Gördüm.
Değişmez. Ya da acil beklediğin EFT gönderilmiştir, hesabına düşene kadar bakar durursun. Değişmez. Mi sanıyorsun? Değişecek.
Biliyor.
Bankacılıkta büyük bir değişim başlayacak.
Evet arkadaşlar. Bu lev gıcık bir şey ya.
Sınırlar kalkacak. Ben yapmak. Aslında dururum zaten.
Gast. Oğlum.
Biz burada bakacağız.
Rize'nin R'si.
Rize'nin R'si var mı?
Taktiği anladım. Taktik asansörde dur bak.
Allah Allah. İsmet? Nerede bunlar ya?
Geliyor.
Para transferi yapmaya
Hoş. Hoş. Hey.
Ne bileyim, kaybetmişler kızın kağıtlarını. Bunda bizim suçumuz ne?
Sizi suçlayan yok zaten Süreyya Bey.
O yüzden mi arkamızdan iş çevirdin?
Yüzüne kazık girsin inşallah.
Bize sormadan kızın kağıtlarına baktınız.
Bizi mecbur bıraktınız.
Arkadaşlar.
Kızınız dün bir kere daha kriz geçirdi biliyorsunuz değil mi?
Şu ana kadar korkacağımız çok da bir yer olmadı.
Belkıs Hanım bana bir soru sormuştunuz. Bir uyuşturucu bağımlısı bağış yapabilir miyim miyim diye.
Küfür etmeyerekten
İsterseniz cevaplayabilirim sorunuzu.
laf soktu.
Rahat bırak karımı. Hayatım dinleme sen.
Gaz diyor.
Eğer temizse yapabilir.
Gerçekten mi?
Bakın, ikiniz de kızınıza çok değer veriyorsunuz, bunu görüyorum.
Michael B. Pierce.
Ama onu iyileştirebileceğimiz herhangi bir bilgiyi bizden saklıyorsanız lütfen bunu yapmaktan vazgeçin.
Evet arkadaşlar.
Çünkü kızınızın zamanı azaldı.
Hayalet bu. Aha.
Süreyya.
Ha ezik.
Hayatım lütfen.
Aa Seyit.
Bakın. Biz mecbur kaldık. Zehra daha minicik bir bebekti. Bir yaşında bile değildi. O kadın da kapının önüne çöpün yanına bırakıyordu onu. Ağlamasından rahatsız oluyordu herhalde. Zavallı Zehracığım. Soğuk taşların üstünde. Bütün apartman bebeğin çınlayan sesiyle inliyordu.
Hangi kata?
Sonra bir gün dayanamadık.
Bir dakika, bir dakika. Kapının önüne bırakıyor dediniz. Ben anlamadım tam olarak.
İki.
Kim acaba?
Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum.
Ne yapıyorsun?
Ay korktum.
Az yer kalmıştı.
Hiç şükrediyorum.
Ben de onu şey yapıyordum. Evet, galiba
Ne için?
Şey yok Ayaz'ın.
şöyle olur.
Her şey için Ali. Sağlığımız yerinde. Sen merak ediyorsun.
Kaç geçiyor okunuyor?
Babam artık içmiyor.
Geçmiyor. 53 daha.
İnsanın hayatı boyunca uğraştığı bir derdi olduğunda, o da bir anda çözüme kavuştuğunda
6'da mı okunuyor?
6'ya 10 kala.
inanamıyor. Ben de sürekli kendime hatırlatıyorum.
6'ya 10 kala okunuyor.
Nazlı, baban artık içmiyor.
Tamam okunuyor.
Baban içmiyor, baban
Tamam okunuyor işte.
Ha.
içmiyor, baban içmiyor.
Baban içiyor.
Ne?
Baban içkiyi bırakmadı Naz.
Aylardır temiz sertifikası var.
Evet.
Gördüm.
Başka bir videoya geçiş yaptık.
İçerken de gördüm, sarhoşken de gördüm.
Hayır. Hayır, benim yanımda kalıyor. Bana sabahları kahvaltı hazırlıyor, saçlarımdan öpüyor. İçmiyor, içiyor olamaz. Nasıl içemez? İçmiyor Ali. İçmiyor. İçmiyor nasıl? Ne olur ya içmesin, ne olur içmesin, içmesin, içmiyor, ne olur içmesin. Ya ben yapıyorum alışverişi. Ben ona karşı veriyorum. İçemez. Nasıl alacak iç? Nereden bulacak parayı? İçmek için para bulması gerekiyor. İçemez.
Ben verdim. İçeceğini bilmiyordum.
Bir daha söyle.
Kandırdı beni. Vallahi kandırdı beni. Dedi ki araba için dedi. Benzin dedi, petrol, bir sürü bir sürü yalanlar, birçok kez kandırdı beni.
Bir defa da değil. Bana neden söylemedin? Seni düşünme diye. Sen delirdin mi? Ha?
Evet, like atıyorsunuz.
Çıldırdın mı?
Çok da zor bir şey değil.
Ya alkolik adama para mı verilir? Kalmış. Sen çocuk musun? Sen benim erkek arkadaşımsın. Ya nasıl yapar? Nasıl verirsin? Nasıl yapıyorsun? Nasıl bana söylemezsin? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?